Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Sarex ıslak kuru elektrikli süpürge ile nasıl kompresör özelliği, nasıl ev süpürülür bugün sizlere onu göstereceğim. Yani nasıl ev süpürülür diye değil de bugün bütün evi süpüreceğim. Bir önceki videomda da şey yapmıştım. Tek bu odayı süpürmüştüm. Bu odayı siz tanımadınız değil mi? Ben çünkü kamerayı buraya koyduğum için her taraf iyi gözükmüyordu. O yüzden ben de kamerayı buraya böyle gene koydum ki daha rahat görün diye. Bugün sizlerle bu makinenin kompresör özelliğini ve sulu süpürge yapma özelliğini göstereceğim. Makine içinde şu anlık su var. Bu makine mandalı kırıldığı için de ben böyle bir şey uydurdum. Yani tutsun diye. Makinemizin markası Sarex. Ben zaten bir önceki videomda demiştim. Bir de ben bir önceki videomda demiştim ki ben bu makine suyunu daha temizlemeyeceğim diye. Arkadaşlar öyle yapınca makinenin egzozu sıkandığı için makine daha fazla iyi çekmiyordu. O yüzden çıkardım. Neyse ben konuyu uzatmadan başlayalım. İlk başta kompresör özelliğini göstereyim. Ve ben bir sonraki videomda da şey göstereceğim. Bu makineyle nasıl su çekersiniz diye. Burası anneannemin evi olduğu için şey işte. Ve arkadaşlar ben bir kere Arçelik TR 6986 onu çekmiştim. Onu da şey yapacağım işte. Neyse hemen konuyu uzatmadan başlayalım. Arkadaşlar diyelim ki şişme yatak şişireceksiniz ve diyelim ki makinenin hortumunu şişireceksiniz. Bu iki özelliği yapmak için ilk başta eğer şey yapmak istiyorsanız, hortumunuzu temizlemek istiyorsanız hortumunu buraya takıyorsunuz. Makinenin emiş ağzını da şuraya koyuyorsunuz. Makine çalıştırdığınızda tüm pislikler suya hapsediyor. Bakın. Hortumdaki tüm pislikleri makine şey hapsediyor. Bakın. İçinde su da var. 1, 2, 3. Arkadaşlar hortumumuzu da bu şekilde temizleyebilirsiniz. Neyse ben şimdi hemen evi süpüreyim. Ve arkadaşlar bir sonraki videomda da Samsung toz torbalı süpürge ile Sarex ıslak ve elektrikli süpürgeyi kapıştıracağım. Ama o bir sonraki videomda. Neyse hemen başlayalım.
Makine çok köpürüyor.
Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki odaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi de şu oturma odasına geldik. Hadi başlayalım hemen. Allah, hadi bismillah. Arkadaşlar ufak bir kaza oldu. Sizden çok çok özür dilerim. Ya makine birden şey yapınca halı kameraya değdi. O yüzden kamera yere düştü. Neyse hemen başlayalım. Yorgunum çünkü. Ay.
Arkadaşlar şimdi diğer odaya geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer salona geçiyoruz. Allah. Tamam, hazır. Hatta arkadaşlar size bir sürpriz yapacağım. Madem buraya kadar gelmişim. Makineyle su çekme işlemini de yapacağım. Temizlik bittikten sonra makineyle su çekeceğim. Bu sefer makinenin iki özelliğini de kullanmış olacağım. Yani makinenin iki özelliğini kullanmış olacağım. Şöyle bir süpüreyim. Sonra makine ile su çekme işlemine geçebiliriz. Hazırsak başlayalım.
Çok pardon.
Evet. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, şu an bir kere bir şey döküldü de o yüzden az süpürgeyi anneme verdim. Şimdi az makine şey olduktan sonra, annemin makine işi bittikten sonra sizlere makinenin şeyini göstereceğim. Su çekme işlemini. Ve arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, sizlere Terex'le Samsung'un kapıştıracağım şey şu. Samsung şöyle.
Şöyle bir makine. Düğmesi böyle. Buradan ayarını kısa bir şey yapabiliyorsunuz. Kablo sarma şeyi de böyle. Şuraya basıyorsunuz. Allah. Bu birazcık bozuk. Yani. Ha. Ya direkt şuraya basın. Bunun kablo sarma şeyi bozulmuş ya. Neyse. Sarı hortumu aldım bununla. Neyse, onları tutuştururuz. Öyle. Neyse. Video annemin işi bittikten sonra tekrardan görüşeceğiz. Ya ama ne döküldüğünü bilmiyorum ama. Neyse, hadi hayırlısı. Evet arkadaşlar. Şimdi su çekme işlemine başlayabiliriz. Su çekme işleminde arkadaşlar şu boruyu çıkarmanız gerekiyor. Bu boruyu çıkarmanız gerekiyor. Sonra ardından şunu takıyorsunuz. Suyumuz burada zaten. Sonra gövdeyi takıyorsunuz. Makinenin şeyini de takıyorsunuz. Ha. Şimdi arkadaşlar cihaz su çekme işlemine hazır. Ha. Hazırsak başlayalım. Hı. Şimdi su çekme işlemine başlıyoruz. Arkadaşlar makineye hava aldırarak çekmemiz lazım. Arkadaşlar kapı açıkmış. Bu şekilde çekiyorsunuz. Ve sonra bunu alıp Bu makine hortumdaki suyu da çekti. Böyle arkadaşlar. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.